Antalya'mızın değerine değer katan ve hayata geçirmekten mutluluk duyduğumuz 2. Uluslararası FoodFest Antalya Gastronomi Festivali için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden beri cennet güzellikleriyle turizmin başkenti olan Antalya'mız kültür ve sanatın, tarımın ve gastronominin de başkenti yapacağız demiştik. İşte bu düşünceler ışığında şehrimizi gastronominin de başkenti yapma hedefiyle geçtiğimiz yıl Uluslararası FoodFest Antalya Gastronomi Festivali'ni hayata geçirdik. Güzellikleriyle dünyayı kendine hayran bırakan şehrimizin lezzetlerini de bir dünya markası haline getirmek için önemli bir adım attık. Çünkü güzel Antalya'mızın zengin mutfağı bunu fazlasıyla hak ediyordu. 3 gün süren festivalimiz Michelin yıldızlı dünyaca ünlü pek çok şefe, söyleşiye, etkinliğe, gönüllerin buluştuğu sofralara ve binlerce misafirlere ev sahipliği yaptı. Her yıl milyonlarca turisti ağırlayan Antalya'mız için bu kapıyı açtık. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu muhteşem hazineyi dünyaya tanıtırken aynı zamanda korumak ve geleceğe de miras bırakmak istiyoruz. Antalya'dan dünyaya mottosuyla başlattığımız Uluslararası FoodFest Antalya Gastronomi Festivali'ni bu yıl ikincisini sayenizde gerçekleştiriyoruz. Sürdürülebilirlik, yerel ürünlerin desteklenmesi düşünceleriyle çıktığımız yolda daha güzel, daha yaşanabilir bir dünya ve Antalya hayalimizi gerçeğe dönüştürmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
FoodFest artık ikinci yılına girdi. Türkiye'nin en önemli gastronomi festivallerinden biri oldu ama sadece gastronomi değil, ayrıca tarımı da çok ciddi anlamda önemsediğimiz için, Türkiye'nin en önemli tarım şehri olduğu için bunu da basa basa vurguladığımız için bu değer bizim için çok önemli.
Antalya'da deniz, güneş, kum, son yıllarda da hepimizin bahsettiği kültür turizmin yanı sıra gastronominin de ön plana çıkması ve bunun çıkması için de çalışmalar yapılması son derece önemliydi.
Sayın Başkanım, Antalya'mız adına bir ilke imza atarak Uluslararası FoodFest Antalya Gastronomi Festivali'ni hayata geçirdiniz. Antalya'mızın kendine has yemek kültürünü, birçok farklı lezzetlerini tüm dünyaya tanıtılmasına olanak sağladınız.
Arda Şefim, özellikle son dokunuşları başkanımla siz yaparken
Başkanım yapar, çok güzel yapar.
biz
Bu tip festivaller bir şehrin kendini geliştirmesi, kendini daha iyi izah etmesi, anlatması için çok önemli. Çünkü yemek ciddi bir iletişim. Belediyenin bu zihniyetini çok destekliyorum.